Yolu oldu karayolu. Ne diyeyim, Allah yokluğunuzu vermesin.
Değerli kardeşlerim, fazla söze hacet yok. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. on bir yıldır bu ülkede taş üstüne taş koyduk. Eserler ürettik. Bölünmüş yollar, otoyollar, barajlar, havaalanları, demir yolları, hızlı trenler, hastaneler, adalet sarayları, hükümet konakları, okullar yaptık da yaptık be ya, yaptık da yaptık be kardeşim. Onun için, onun için laf ile peynir gemisi yürümez. Kimi konuşur, kimi de icraat yapar. Amanos Tüneli dedik, çıktı birileri dedi ki Büyük Orta Doğu Projesi'nin bilmem nesini yapıyorlar. Allah şifa versin. Ne diyelim yani? Boş boğazı cehenneme koymuşlar. Odun yaş diye bağırmaya başlamış.
Ufka kadar, ufku.
Ne desin?
Ufka kadar bakalım, ufka kadar.
Dağın öbe, ötü, öte yüzünde Kırıkhan var. Hassa var, Islahiye var. Bu tarafta Erzin var, Dört Yol var, Payas var, İskenderun var, Belen var. İki tarafı da bizim be kardeşim. Oğlan bizim, kız bizim. Arkadaşlar, Allah nasip ederse kalan on beş günde sizlerden bir ricamız var. Şurada şu güzel kalabalık şöyle elini bir halka çevirse ve kendi etrafındaki eşini, dostunu, komşusunu, akrabasını bu on beş günde birer kişi, her birimiz günde bir kişi, iki kişi istemiyoruz, günde bir kişi ikna edemez miyiz? Ha, şurada bin kişi var. Günde bir kişiden günde bin kişi. on beş günde on beş bin kişi. Öyle mi? E, hayırlı uğurlu olsun. Değerli kardeşlerim, vaktiniz hayırlı olsun. Geleceğimiz aydınlık olsun. Şimdi artık az laf, çok iş zamanı. Buradan dağıldıktan sonra her birimiz kendi çevremizde bir tarama yapacağız. Bu taramada radara girenler, sinyal verenleri tek tek tespit edip oralarda telafi edici çalışma yapacağız. Ve on beş gün sonra otuz Mart akşamı Sadece Türkiye'nin değil, mazlum coğrafyaların başbakanına bir tekmil vereceğiz. Sayın Başbakanım, İskenderun başta olmak üzere Hatay'ın ilçeleri ve Büyükşehir Belediyesi emir ve görüşlerinize hazırdır deyip tekmil vereceğiz inşallah.
İnşallah. İnşallah.